Bunun için de başta gerekiyorsa her yolu deneyin ya. Saldırın, saldırın. Düşünmek yerine saldırın. Soru cevap yapalım. Son 7 dakikamızmış. Ben şunu da söyleyeyim bir dakika.
Süleyman, buyurun hocam.
Şunu da söyleyeyim. Yani ne yapın ne edin. Kariyer atlayabilmeniz için bir kere biliyorsunuz ki silver paket ve üstü olmanız lazım. Saldırın. Paketiniz her neyse eğer silver'ın altındaki paketlerse bugün bir karar verin. Bu işi ciddi anlamda yapmak üzere. Paketinizi alın ve başlayın. Ve bırakın Mürşide Hanım'la Erol Bey size güzel bir yol haritası çizsin. Bakın nasıl, neler nasıl oluyor. Soruları alabilirim.
Süleyman Bey toplantının başından beri el kaldırıyordu. Bir soru var sanırım.
Evet, gördüm. Sesi gelmiyor.
Sesi açın Süleyman Bey. Şu an sesiniz açık değil.
Tamam. Şu an geliyor mu sesim? İyi akşamlar arkadaşlar bu arada.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Erol Hocam iyi akşamlar tekrardan. Demin sabahtan beri size dinliyorum da, yani, pardon daha doğrusu toplantı başlandığından beri dinliyorum da. Depremden dolayı birçok arkadaşın çok çalıştığını söylediniz hocam. Doğru mu?
Evet.
Depremin bana da büyük bir etkisi olduğunu söyleyebilirim yani burada size. Depremden önceye kadar birçok işle uğraşıyordum. Bilek gücüyle bir şeyler yapmaya çalışıyordum. Depremden sonra ağır ve orta hasarlı olan binaları satın almaya karar verdim. Bir ticarete girmeye çalıştım. Çok şükür şu anda başarılı bir şekilde gidiyorum. İyi gidiyor işim. Yani dediğiniz gibi arkadaş çevrenizin herhalde büyük ve geniş olmasını söylediniz. Ne kadar çok arkadaş toplarsanız o kadar çok birikiminiz, o kadar çok kazancın olduğunu söylediniz. Doğru mu?
Çevrenizle bir alakası yok. Çevrenizden olmayabilir bu insanlar. Çevreniz değil önemli olan. İnsana ulaşmak. Sesiniz çok kesiliyor.
Ya dediğim gibi ben özür dilerim. Olduğum yerde internetim fazla net çekmiyor. Ondan dolayı sesim pek fazla gelmeyebilir. Ben günde belki yüzlerce kişiden yüzleşip yüzlerce kişiden pazarlık yapan bir insanım. Artık adım bir müteahhit olarak çıktı yani çevrede müteahhit Süleyman olarak bana hitap ediyorlar. Yani bir hedefin varsa eğer o hedefi ulaşman için çukuruymuş, tepesiymiş, bilmem neciymiş, bunu göze alarak hedefe çıkacaksın. Ben bu daire işlerine girmeden önce, yani müteahhitlik işlerine girmeden önce cebimde sadece 7 bin liram vardı.
Şu an hesabımda Allah'a çok şükür 600 bin liram var. Yani ben bu işe başladığım zaman eğer ki ben o işi yapacaksam, kariyerimi büyüteceksem, kendimi büyüteceksem, çevremdeki kişilere büyük gözükeceksem bu işi yapmak da lazım. Risk almak lazım sürekli. Yani sadece parayla olmuyor bu işler biliyorsunuz. Çevre, arkadaşlar çok önemli olan kişiler biliyorsunuz. Yani ben kendime güveniyorum. Daha bir paket almadım. İsmail Ekici arkadaşım sayesinde bu işe gireceğim inşallah. Erol Hoca'yla da geçen gün konuştum, bayağı bir konuştuk, bayağı bir muhabbet ettik. İnşallah sizinle de bir güzel bir şeyler yapmayı düşünüyorum ben.
Vallahi düşünmekten ziyade bir an önce harekete geçmeniz lazım.
Süleyman Bey,
Anlattığınız ve söylediğiniz gibi başlamadığınız sürece
Diyeceğim şu, paket alanı tam olarak bilmiyorum.
Süleyman Bey sesiniz hiç gelmiyor.
Evet.
Sorunuzu yani aslında söylemek
Süleyman Bey,
Özür dilerim.
istediğiniz Saadetnur liderimiz anladı.
Dinliyorum sizi.
4 dakika kaldı.
anladım.
Diğer arkadaşların zamanlarını çalmak istemiyoruz. O yüzden çok hızlıca ilerleyelim.
Ben soruyu anlamadım.
Soru sordum ben.
Süleyman Bey aslında kendi hayatından bir özet, Süleyman Bey kendi hayatından bir özet sundu.
<laughs> Soru sorulmadı, tamam.
Evet.
Yani depremden önceki hayatının başka olduğunu, belki cebinde parası olmadığını, şu anki hayatında depremin ona bir fırsat sunduğunu, bu fırsatı değerlendirdiğini, yani deprem çok kötü bir şey ama bu fırsatı değerlendirdiğini, para kazanabildiğini söyledi. Ancak şu anda bu fırsatı, yani bizim iş fırsatımızı da İsmail Bey'le beraber değerlendirmek istiyor. Çünkü ben riskten korkan bir insan değilim.
Evet, evet, evet.
Kazanmak istiyorsanız riski göze almanız gerekiyor. Şu anki
Aynen öyle.
Evet.
kazançlarımı da bu risk almak sayesinde elde ettim ve üstüme düşeni yapıp adım mı atacağım dedi
Aynen. Aynen. Aynen.
Üstüne düşen ama
ve ben büyük oynarım.
Aynen.
söyleyeyim. Bu
Aynen.
Ben
şeyde bir insanın üstüne düşen şey platinyum paket. Bunu da altını çizeyim.
Ben
Bir kere yapın.
yani
genç
Bir daha
ödev verildi Süleyman Bey.
almaya razıyım ben.
İnşallah gereğini göreceğiz. Diğer arkadaşlar haksızlık olması, ben sözümü bırakıyorum. Evet, buyurun arkadaşlar. Soru soran hemen sorsun. Vaktimiz dar.
Aynen öyle.
Sade Dur Dağdelen lider her zaman bulunmaz.
Sorusu olan bütün arkadaşlar hemen sorsunlar. Son 3 dakika. Duygu Hanım, Nurşen Hanım, Nur Hanım, Yasemin Hanım, sorun. <laughs> Sizin için yaptım bunu.
Saadetnur Hanım, benim bir tane sorum vardı. Sorum şu, pakette dahil olup aslında çalışmak istemeyen arkadaşlar oluyor ya da bana şunu söyleyenler oluyor.
buyurun Nurşen Hanım, buyurun.
Evet, ben Gold'da dahil olayım Nurşen ama ne yapacağım, ne yapacağım? Sürekli bana bu şekilde işte sorular geliyor. Ben de diyorum ki gerçekten yola çıkmadan öğrenemezsin ve size hani yol haritası çizeceğiz falan yapıyorum. Burası benim zorlandığım nokta mesela.
Yani kişiyi bir kere adapte etmeniz ve başladığı andan itibaren zaten ne yapacağım dediği noktada tüm yol haritasını onunla beraber uzatmadan ama böyle bir ay sonra değil, 10 gün sonra değil, uzatmadan onun o yol haritasını pakete aldığı anda Beraber oturup yapmanız lazım.
Evet. Evet.
Bu noktada da sizin harekete geçmeniz lazım. Yani sizin hareketli olmanız lazım. Sizin uzatmamanız lazım bir şeyleri.
Yani bizim zorlamamız da lazım aynı zamanda, değil mi liderim?
İlk etapta.
Hemen yapalım.
Sonra ama şunu da unutmayın. Şunu da unutmayın. İlk etapta kişiye işi öğretene kadar siz kişinin peşinden koşarsınız. Ama sonra bir insan işi yapmak istiyorsa o sizin peşinizden koşar. Siz onun peşinden koşmazsınız.
Evet.
O yüzden de eğer siz liderlerinizin peşinden koşmazsanız bunun da haberini vereyim.
Teşekkürler liderim.
Bunu da söyleyeyim. Liderleriniz sizin peşinizden koşmayacak.
Kesinlikle.
Teşekkür ederim Saadet Hanım. Rica ederim.
Gamze Hanım var mı? Sormak istediğiniz soru çok hızlı, son bir dakika.
Yani sorum yok ama bir motive edecek bir şeyler söylenilirse aslında iyi olur.
Az önce çok da söylendi.
Yani bu ay yapmanız lazım. Motive edecek yani bu ay
İnsanlar çok zor. Çok zor. İnsanlar gerçekten çok zor yani.
insanlar çok zor ama hayat da zor. Hiçbir şey her zaman kolay değil zaten.
Evet, evet.
Yani burada bir kere kendi kendinizi motive edecek şeyleri kendiniz bulmanız lazım. Sizi ne motive ediyor ve bunu kendiniz bulmanız lazım. Ben bugün size istediğim ne söylersem söyleyeyim. Sizin motivasyon etkeniniz ne? Sizi ne tetikliyor? Bunu ben değil, en iyi siz bilirsiniz. Ne için bu işi, hani neden dolayı bu işi yapıyorsunuz ve neden başladığınızı her gün kendinize eğer hatırlatırsanız. Mesela ben her gece, bilmiyorum bir kere toplantıda bahsetmiştim diye hatırlıyorum ama ben her gece uyurken kendim için, benim de herkesin böyle bir yer koyduğu bir yer vardır değil mi? Yani herkesin kendini koyduğu bir yer vardır. Ulaşmaya çalıştığı, sürekli o yenilediğimiz bir yerler vardır. Ulaştıkça daha fazlasını istediğimiz ve orayı böyle kendimize hedeflediğimiz yerler vardır. Ben her gece uyurken sanki uyumadan önce ona ulaşmışım ve ben onun konuşmasını yapıyormuşum gibi hayal kurup öyle uyuyorum. Bunu
Son saniyeler.
Hmm.
düşünüp, bunu hayal edip, bunu böyle uyuyorum. Ben ne istediğimi biliyorum çünkü. Ben geçen ay başladığı zaman babamla hatta konuşuyorduk. Ben ayın başında, Mart ayının başında döndüm, dedim ki ben dedim bu ay 60 bin